Bunlar olursa vakit kalmıyor Nermin'in böyle sosyete aktüellerine. İşte böyle atıyorum pilatesmiş.
Alayım ben çubukları. Alayım ben.
Ha tamam oldu. Ben gidiyorum.
Alayım ben çubukları.
Dedi ki Serpil sen yeter konuştun dedi.
Patates şiş yapacağım. İnşallah Serpil patates şişi yaparken.
Acaba pilavımızı mı alacaktık?
<clears throat> Yok, şişi alalım ki onu tuzlayacağım.
Ha.
Pilavı sonra.
İnşallah.
Şimdi ben düşünüyorum ki. Aynen inşallah hayırlısı. Hayır hayır. Şu an konuştuğu şeyleri düşünüyorum. Benim kafada böyledir işte.
Dost acı söyler dost. Hiç kötü olmanı istemem. Ama böyle bir gerçek var.
İştahın da mı açılıyor hayatında biri olunca?
Oluyor tabii. Mutluluk, mutluluk yani şey.
Belli sen. Ayhan abim seni çok mutlu ediyor.
Allah başımdan eksik etmesin.
Ha, sen bana söyleyeceksin, ben sana söylemeyeceğim mi?
Söyle canım.
3 adet patates, buzlu su, çöp şişler, kızartmak için ise sıvı yağ.
Kız bir maşallah desinler ha. Ha. Vallahi billahi.
Buzlu suyumu da alayım. Bunları ıslattık mı bugün? Suda beklettik mi? Gerek yok. Özlem öyle görmüş. Çok tebrik ediyorum hepinizi.
Yağda kızartacağız diye öyle münasip.
Allah razı olsun, harikasınız. Ha?
Yağda yapacağız diye herhalde.
Yağda da kızarır.
Olsun. Özlem şey dedi, sıçramasın dedi. Ben gideyim buna buz getireyim.
Tamam. Şimdi bakar mısınız ne yapıyorum bu patateslere? Bak. İncecik Serpil bak. Beni alan da şanslı Serpil.
Maşallah mandolin gibisin.
Serpil biliyor musun bu böyle incecik kıymanın bir püf noktası var.
Neymiş?
Görmek ister misin?
Tabii. Çok isterim.
Anladın sen. Anladın.
Arda terk etmemiş reji sesini duyuyorum.
Geri geldi o da benim gibi. Nereye gidecek?
<laughs> Ay.
Bakın patatesleri incecik. Gidemiyor beni bırakıp işte. Çocuk seviyor beni.
Ay o seni sevmeyen olsun. Hadi buzumu da koydum.
Kız sevmeyenler ölür. Öyle deme. Çok var.
Ne yapayım canım?
Bence de ne yapalım hiç bizim problemimiz değil.
Aman.
Şimdi bak ne yaptım biliyor musun? Muzaffer Bey'i böyle sahneye davet ediyorum. <laughs> Gelinin amcasından 5 tane ata takıyoruz. Muzaffer bak atalarımızı kestik.
Öyle deme, beş çok pahalı Nermin, kaç para bugün?
Bak beşi bir yerde olmaz. Beşi bir yerde olmadan olmaz. Bak böyle incecik yaptınız, tamam mı? Püf noktası bunun.
Evlensen.
Bak bunları böyle buraya atacaksın.
İki bilezik takarım sana. Nermin evlenirsen sana iki bilezik takacağım.
Suya koyuyoruz, nişastasını çıkarsın. Ne yapacaksın evlenirsen, bilezik mi takacaksın?
E tabii bir Ayhan bir ben.
2 tane hem de.
Tabii.
Taliplerime buradan duyurulur. <laughs> Serpil'den 2 tane bilezik gelecek ona göre.
<laughs> Bak sözünü de veriyorum hem de Adana.
Adana mı? Yemin et.
Ne yapayım Nermin? Ne yapayım?
Vallahi evlenirim.
Hediyelik içi borç mu takayım?
Vallahi evlenirim.
Evlen.
E tamam.
Aa, söz verdik işte.
Adana dedi. Ayhan abi 2 tane dedi.
Ne yapayım? Kıymetlimize ne takalım aktüel?
Vallahi şu an benim gözlerimi yaşarttın. Helal olsun Serpil.
Niye ben cimri miyim ki?
Genelde takmazlar böyle ondan. 2 tane Adana dedi.
Sen benim genelde değilsin hayatımın canımın içi.
Aha, Arda da gerdanlık takacakmış.
E tamam.
<laughs>
Bak ne kadar cömertiz. Yalnız Arda sana gerdanlığı takacak ki ben evleniyorken sen de bana Trabzon set tak diyor.
Tamam ya, Nermin'in evlilik muhabbeti sıktı. Ben daha evlenmem Serpil. Geçti o günler bizden.
Çok soğuk, buzlu buzlu.
Rahatla, ben buradayım, başındayım. Nişastasından ayırmak için bakın buzlu suya koyduk. Burada çok güzel bir tarif geliyor. Bütün püf noktalarıyla şimdi sizlerle paylaşacağım.
Gel.
Bu burada birazcık beklerken ben pilavıma geçeceğim.
Gel.
Çünkü onun birazcık yumuşaması gerekiyor. Çok güzel böyle şişlerin içerisinde bir şekillendirme yapacağım. Serpil burada bunları kurutması lazım. Çünkü yağ her tarafa sıçratır. O yüzden buraya bırakıyorum Serpil'e onu. Ben size güzel bir pilav yapacağım. Ama bu pilavın özelliği çok farklı olması. İçerisinde birçok lezzetin olması. Tavuğum da burada. O mis gibi pişiyor tereyağı ile birlikte.
Öğrendin mi orayı? Oh yavrum.
Oo, kokusu 10 numara.
Rahat.
Birazdan göstereceğim görüntüsünü. Neyi öğrendi aşkım?
Hey. İşini?
Efendim, kuruyemişli pilav duydunuz mu? Vallahi ekrana gelsin. 2 su bardağı basmati pirinci, 1 adet soğan, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı tereyağı, tuz, karabiber, tarçın, badem, kaju, kuş üzümü, sıcak su efendim. Şimdi Serpil bana bir tava koysun. Ben burada bir soğanı size doğrayayım. Çok lezzetli.
Nermin'cim. Sözünü kesmek gibi olmasın ama şu an bak basmatiği biraz suda beklettim.
Hı. Tamam.
Üstüne sana kuru soğan verdim. Nasıl bir yere gidecek sen düşün var.
Bu bambaşka bir lezzet olacak.
Heh.
Şimdi kuru yemiş deyince izleyicilerim bir ekranda diyecek ki kuru yemiş nasıl oluyor? Kesinlikle denedikten sonra bana hak vereceksiniz. Bambaşka bir lezzet oluyor. O yüzden nacizane tavsiyem bu pilavı bugün kesinlikle evinizde yapmalısınız.
Kesinlikle. Bu arada biz kaju kullandık, badem kullandık. İzleyicilerimizin evinde ne varsa mesela çok güzel çiğ yer fıstığı da yakışır Nermin buna.
Tabii yer fıstığı da çok güzel olur. Osmanlı döneminde kuru yemişler sarayın şatafatını gösterirmiş.
İhtişamı, görkemi, zenginliği.
Tabii o pilavlarda, o yemeklerde, her şeyde.
Kız görüyor musun bak.
O zaman tabii böyle tuz yok, salça yok. Neyle lezzetlendirecekler?
Ay tabii. Karabiber altın niyetineymiş.
Tabii canım, karabiber zaten altın değerindeymiş.
Vallahi.
Düşünsenize, karabiberi bulmak orada o zaman Çok zormuş. Allah Allah.
Tabii günümüz şartlarında. Dolayısıyla hani buna böyle fokuslanmasınlar şey diye. Ay badem, kaju.
Çok güzel oluyor. Ben pilavda kuru yemiş çok seviyorum açıkçası.
Bir de basmatiyi bu sefer ıslattım senin için. Çünkü evet badem ve şeyin önüne basmati'nin kendine has rayası kokusu gelmesin diye.
Doğru.
İyi yaptım değil mi?
İyi yaptın.
Oh oh çok güzel oldu.
Soğanı da ben doğradım bugün, hadi.
Hadi yiyeyim yiyeyim.
Nasıl olsa bekarım yani. Sen yazık Ayhan abime.
Kız insanın yüreği yüzü güzel.
Bunu böyle mi koyalım? Biraz ufalayayım mı?
Tabii tabii insanın böyle bir iki. İnsanın yüzü güzel olmuş.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kalbi güzel olmuş.
Benim kalbim çok yumuşak. O yüzden ben olmuyor. Kimse beni hak etmiyor Serpil.
Yok yok daha küçültme.
Öyle mi diyeyim?
Ya sen de seçicisin, haklı olarak seçicisin. Şimdi hani burada biz bize madem çok küçültme, pirincimin arasında kaybolmasın.
Ne olsun, ne bileyim böyle.
Ha şöyle bir bir. Yeter, daha da bölme bile. Zor be. Kaderi güzel olsun insan. Bak seninkisi şey oldu.
Al.
Şimdi bak ben böyle konuşuyorum, onu hiç bölme.
Bölmüyorum. Bir kere böleyim ya.
Yok yok bölme annesi.
Herkese gitsin. Hak.
Allah çirkin şansı versin diyor bunun için diyorlar galiba kardeş. Bak böyle de konuşuyorum, insanlar diyecek ki yanındaki o kadın ne bilmiş.
Amin. Öyle ama doğru söylüyorsun.
Yani
Soğanımızı güzelce kavurduk.
ne yapayım?
İçerisine böyle kuş üzümünü koyuyoruz. Olsun öyle, doğru.
Vallahi insanın kaderi. Ben şimdi
Bunun üstüne tuz, ondan sonra karabiber. Ay tarçın çok severim. Nasıl güzel olur bu pilav biliyor musunuz?
bomba bomba.
Of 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 of. Ve burada da efendim bakın Osmanlı mutfağından günümüze gelmiş kuru yemişlerle lezzetlendirdiğimiz, çok sevdiğim ve sporcuların hatta diyet yapanların bile tüketebileceği basmati pirinciyle birlikte çok farklı bir tarifle geldik. Görüyorsunuz. Ve bu basmati pirincini de üstüne ekliyoruz. Kokusunu almak için, bana kokusu ağır geliyor Nermin Hanım ben yiyemiyorum pirinci diyorsanız birazcık sıcak suda bekletin.
Evet. Hiç dert değil.
O kokusunu çok güzel bir şekilde salıyor. Işıl ışıl oluyor. Şöyle. Şöyle. Hatta bir püf noktası daha vereyim. Eğer kokusu böyle sadece suda bekletince gitmiyorsa birazcık da limon sıkarsanız daha da tam kıvamına getirmiş olacaksınız.
Ama ben bunu yaklaşık 2 saate yakın ıslattım. Hiçbir sorun olmaz.
Şu an evet asla kokusu gelmedi bana. Bir de en güzel özelliği yeni gelinler bile bu pirinci rahatlıkla pilav haline getirebilir. Ne kadar su koysanız da lapa lapa olma olasılığı %0 yani.
Lapa yapmayı beceremeyiz. Beceremeyiz.
Nasıl hocam?
Evet, Azerilerde çok fazla var. İranlarda kullanılıyor çok fazla bu pirinci.
Evet.
Türkiye'ye aslında son dönemlerde daha çok girdi ve üretimi başlatıldı.
Lübnan, Beyrut.
Daha önceden yoktu yani, bizde çok fazla basmati pirinci kullanılmıyordu. Ama İran'dan ve Azerilerden ciddi anlamda geldi. Şimdi burada bakın ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buzlu suda beklettiğimiz patatesleri önce ne yaptı Serpil? Peçeteye koydu.
Evet, arkalarını kuruladım ki kızartıyorken sorun yaşamayayım diye.
Evet.
Bu kadar yeter.
Şimdi basmati pirincinde de şunu söylemek istiyorum. Şeker hastaları da kullanabiliyor biliyor musun Serpil?
Eser miktarda evet. Diyet yapanlara da öneriyor zaten doktor.
Tabii ama çok fazla değil yine. Yine değil yani.
Tabii.
Aynen. Kan şekerimizi de bir anda yükseltiyor.
Çünkü biz öneriyor deyince böyle biliyorsun.
Evet, insanlar çok yiyor. Yine şeker hastaları dikkatli tüketmesi gerekiyor bence nacizane. Öyle bandır bandır baba duydun beni sakın. Anam zaten babamla her gün savaş halinde.
Ay görüyor musun?
Yeme Mecit yeme, kurban olayım yeme diyor.
Bak kadına bak, hey yavrum hey. Nasıl düşünüyor kocasını.
İyi mi?
Bence gayet iyi. Pirincin sen istersen şeyini bitir.
Suyunu alacağım o kadar. Şimdi bakın bunu böyle görelim mi?
Hı hı. Dikkat et eline.
Bak, bak, bak.
Kaşıkla çimdir onları Nermin istersen.
Of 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 of.
Üstlerine yağlarını.
Bak. Mis gibi.
Kaşıkla böyle bir hızlıca.
Bunlar hemen burada altın sarısı olacak. Tavuğumuzun yanına. Aman yarabbim.
Ha hay, tavuğumuz ne oldu acaba? Aktüel yandı.
Şimdi bir tanesini açıklıyorum ben. Bir tanesini çekelim hediyemizin.
Tamam.
Dönüşte de diğerini açıklayacağım. Bak, pilavın suyunu hemen denkleyelim.
Ha iyi, hadi bakalım.
Bakar mısınız pilava? Pilavın içindeki kuru yemişlerime.
Oo.
Şöyle gösterelim mi yakından?
Mis.
Bakın bayağı bir üzerini geçecek kadar ekledim. Şöyle kuru yemişler içerisinde tane tane. Bu yaptığımız tavuklu lezzetin yanına çok güzel oluyor bu. Bilginiz olsun. Bu arada Kafkas ve İran mutfağının da en yaygın pilavlarından bir tanesiymiş kuru yemişli. İran'da ekstradan Serpil içerisine biliyorsunuz biz tanımıştık.
Ah.
Safran atıyorlar Cevat Beyler. Onlar ekstradan safranla birlikte lezzetlendiriyorlar.
Evet, aromalandırıyor. Tavuğumuza bakmak ister misin?
Kaşar peynirini tavuğa koyacağız.
Orada hemen.
Geleyim mi? İster misin?
Sen onları yap.
Ben zaten 3-3 tamam, 6 tane şiş benim için kafi. Ne dersin?
Yeterli bence de. Şimdi bakın tavuk burada kızardı. Ve çok güzel bir kokusu var. Şu an tavuğumuzun üstüne şöyle kaşarını veriyoruz.
Eline dikkat et.
Tamamen bambaşka bir boyuta gidiyor efendim burası. Nermin'in Enfes Mutfağı ailesi olarak Beyaz TV'de gerçekten bugün günün menüsünü birlikte belirledik. Ve tavuk bambaşka bir kulvara gidiyor. Burada biraz daha güzelce pişecek. Hatta şöyle biraz kısayım ki kaşarı birden yanmasın. Tavuğun içi pişmeye devam etsin. Patateslerimiz ocakta. Pilavımızı tencereye koyduk. Bence ilk kazanan izleyicimizi açıklama gibi bir durum olur. İkincisini de reklam dönüşünde açıklayacağım. Hemen geliyorum.
Hı. Ama şurayı ben bir toplayayım.
Çok güzel bir yorum almıştık bir hanımefendiden. Evet. Deniz Hanım. Deniz 19. Selam Beyaz TV'nin melekleri. Her gün sizi severek heyecanla bekliyorum. 2018 yılından bu yana takip ediyorum.
Oo.
Emeklerinize sağlık, kavgasız, gürültüsüz bir yemek programı. Çalışkan ikili, Allah sizi nazardan korusun demiş. Boncuklar koymuş Deniz Hanım. İkiniz de o kadar enerjik ve uyumlusunuz ki siz programda olduğunuzda 3 saat 3 olsa süreniz 3 saat olsa süreniz izlenir demiş. O kadar da olmaz hayatım. Ne yapacağız?
Evet, bence de Deniz Hanım.
20 çeşit yemek sizi bekliyor olacağım inşallah.
<laughs>
Takımı bana yollayın dedi. Evet efendim, yemek takımı ve tencere setini Deniz Hanım'a gönderiyoruz. Ve gerçekten ikinci kişiyi de Beyaz TV sayfasından birazdan seçeceğim. O yüzden bolca yorum yapın Beyaz TV'ye.
Hadi bakalım, sağlıkla kullansın.
Bakar mısınız?
Lütfen.
Deniz Hanım, bu güzellik sizinle oldu. Sağlıkla, keyifle, güzel özel günlerde kullanmanız dileğiyle.
Sağlıklı, güzel sofralarda kullansın.
Şöyle bakar mısınız patateslere?
Ben bunları alıp gidiyorum.
Oy oy patatesler efendim sağlıklı, tertemiz, üstüne hemen sıcakken tuzunu atın. Sonrasında tuzsuz kalmasın.
Gel.
Çok kısa bir araya gidiyorum efendim. Dönüşte ikinci kazananı açıklayacağız. Hiçbir yere ayrılmayınız. Beyaz TV'de bizimle kalınız efendim. Bir şey söyleyeyim mi? Günün sonunda hiç de fena bir sofra değil yani.
Aa, rica ederim.
Yaklaşık 1,5 saat içerisinde 1 saat dolu dolu yayında şu kuru yemişli pilavın güzelliğine bakar mısınız efendim?
Dumanı üstünde, yemin ederim.
Efsane bir sunumla karşınızda Beyaz TV izleyicilerin özel, hemen yan tarafta çocukların çok sevdiği çıtır patates. İstediğiniz gibi baharatlarla renklendirebilirler. Tuz, pul biber, ne içinizden geliyorsa. Yan tarafta tavuğumuzu sakladık efendim. Nereye sakladık? İçerisindeki mantarla bakar mısınız? Muhteşem bir yemek haline geldi. Of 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 of. Çok iyi gözüküyor.
Sıcak alamadın değil mi?
Evet, <laughs> şu an tadacaktım.
Hah.
Hemen yan tarafta da efendim muhteşem humusuyla, sosuyla bak.
Çimişiri.
Ama bu böyle yenmez ki Nermin Öztürk ya. Al ekmeğini buradan.
Al ekmeğini buradan bak, bak, bak. Bak. Al bir lokma sen de. Gel. Bunu böyle batıracağınız. Kusura bakma sunum.
Ay kekik ve zeytin kokusu anlatamam size.
Ben harbiden yemedim. Yemedim. Muhteşem olmuş.
Hakikaten öyle.
Kesinlikle deneyin. Şu humus ve ekmek, bunların hepsini tamam çok güzel kenara al ama bu bambaşka bir şey olmuş.
Niye bunlar öksüz mü? Bunlar da nefis.
Kaç dakikamız var hocam? Soslu tavuk. Her yerde ben. Yine ben, yine ben, yine ben. <laughs> Her yerde ben. Hemen açtım. Geldim Nermin Öztürk sayfasına, gözlüklerimi taktım.
Hadi bakalım. Hadi hayırlısı iş.
Oo, yorumlara bak.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Tabak ve tencere.
Tam orada dur.
Bak, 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 bak.
Dur dur. Hemen dur dur. Baştaki şunu. Heh. Bir yukarı bir aşağı. Kim o?
Züleyha Hacar.
O dün kazanan değil mi? Olmaz. Dün kazanan <laughs> mi? Dün abimden kazandım.
Hayır değildi. O muydu?
Bak.
Aman Züleyha şanslısın bir daha.
Kızıyor hafızama. Züleyha'cığım.
Bir daha dur.
Nasıl hatırladım ama.
Tamam aldım. Fidan Enerji. Evet.
O da olmaz diyor. Olur mu?
Olur.
Olurmuş.
Fidan Enerji ilk defa. Efendim bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Fidan Hanım tablo gibi demiş, her şey harika, bir fırça darbesiyle yine harika olmuş. Teşekkür ediyoruz efendim. Yorumunuzu paylaşıyoruz Nermin'in Enfes Mutfağı'nda.
Fidancığım.
Sizleri çok seviyoruz. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, soframızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. Bu güzellikler her eve, herkese nasip olsun. Yarın aynı saatte Beyaz TV ekranlarında yine burada sizleri bekliyor olacağız.
Sağlıkla kullan Fidan.